Onu sallallahu aleyhi ve sellemi tanıdıkça. Üçüncü ve dördüncü kategori, dördüncü bölüm. Onu sallallahu aleyhi ve sellemi yaşadıkça. İbadet ve takvanın zirvesi en salih kul Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Göğe açılan kapı, vahiy kapısından esintiler. Vahiy, alemlerin Rabbi olan Allah'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği peygamberine verdiği hak rehberdir. Vahiy, kurumuş çöle dönen yüreklere bir rahmet yağmurudur. Karanlığı yaran nur, insanlığın huzurudur. Vahiy bir fermandır, uymamız gereken kuralları söyler. Vahiy bir dermandır, maddi manevi tüm hastalıklarımıza tedaviler sunar. Vahiy bir programdır, nerede ne şekilde davranmamız gerektiğini belirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sinni kemalde Nur Dağı'nda bir Ramazan ayında Hazreti Cebrail vasıtasıyla gönderilen vahiy ile peygamberlik vazifesine başlamış oldu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın rahmet elçisi vahiy ile beraber yeryüzünde merhametin, adaletin, şefkatin, hikmetin peygamberi olarak vazifelendirildi. Göklerin kapısı kutlu elçi ile beraber ümmete açıldı. İnsan ile Rabbinin irtibatı vahiy ile tekrardan sağlandı. Vahyin en güzel muhatabı, vahiy hem en güzel şekilde anladı hem de en mükemmel şekilde hayatına tatbik etti. Oku, yaz, kalk ve uyar, elbiseni temiz tut gibi ilk emirlerden size dininizi tebliğ ettim mi sözüne kadar tüm hayatı vahiy ekseninde geçti. Kur'an ile o kadar bütünleşmişti ki ona sallallahu aleyhi ve selleme yürüyen Kur'an, ahlakına Kur'an ahlakı denildi. Vahiy, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne şekilde gelirse gelsin, mesaj olarak Allah'ın insanlara fıtratlarına uygun şekilde yapmaları gerekenleri emretmesi veya yapmamaları gerekenleri yasaklamasıdır. İnsanların hem dünya hem de ahiret hayatlarının güzel olması için Allah'ın emirlerini, yasaklarını, tavsiyelerini ihtiva eder. Vahiy öyle bir iksirdir ki cahiliye gibi karanlık ve zulüm içinde olan bir zamandan saadet asrı gibi huzurlu, mutlu, nurlu bir zaman çıkarmıştır. Cehaletin karanlığında boğulan insanlar vahiy ile tanışınca gökteki birer yıldız oldular. İnsanların yollarını kesenler insanlara yol gösterici rehberler oldular. Vahyin ilk muhatapları sahabeler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber gelen o vahiy nuruyla tanışınca hepsi birer nurdan yıldız oldular ve asırlardır ümmetin önünü aydınlatmaya devam etmektedirler. Ümmet onlara örnek almakta, ümmet onlara bakmaktadır. Allah'a imanı, peygambere sevgi ve muhabbeti, Kur'an'a bağlılığı, insana saygıyı, doğayı korumayı onlardan öğrenmektedirler.
Bu manada vahiy canlıdır. Hangi asırda yaşarsa yaşasın, hangi toplum millet olursa olsun, vahiy ile hayata bakarsa ve vahiy ile beraber vahyin uygulayıcısı olan Efendimiz'i kendine örnek alırsa, onlar da cahiliyenin bataklığından kurtulacak, o toplum huzur ve saadet toplumu haline gelecek. O toplumdan çıkanlar da insanlara örnek ve önder olacaklardır. Fakat hangi zaman diliminde yaşarsa yaşasın, bir millet veya toplum vahyi bırakır, heva, heves ve nefsinin doğrultusunda insanlara yön vermeye çalışırsa, o da cahiliyenin bataklığından ve karanlığından asla kurtulamayacaktır. O sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile hatem, ümmeti ise şahit ümmet oluyordu. Artık ondan sonra ne peygamber gönderilecek ne de ümmetinden sonra başka bir ümmet gelecektir. Bu anlamda vahyin gelmesi son buldu ama hükümleri kıyamete kadar sürecektir. Hira'dan yükselen nur hiç sönmeyecek, söndürülemeyecektir. Nuruna gark olan nur bulacak, nuruna düşman olanlar nar ehli olacaktır. Vahiy ve sünnet hayat yolculuğumuzda karşılaştığımız ne ve nasıl sorularının en makbul ve makul cevaplarıdır. Vahiy bizi yaratan bizden ne istiyor sorusunu cevaplarken sünnet ise nasıl yapmamız gerektiğini açıklamaktadır. Tüm sosyolojik, psikolojik meselelerin çözüm noktası vahiy ve sünnettir. Göklerin ve yerin istedikleri bu ikisidir. Dünya ve ukba mutluluğu ve huzuru bu ikisindedir. Dünyayı huzura, kabri nura, ahireti cennete kavuşturmak isteyen ikisine yapışmalıdır. Sağlam ve kopmaz kulplar onlardır. Şaşmaz ve şaşırmaz rehberler onlardır. Doğru ve en kısa yol Kur'an ve sünnet yoludur. Kur'an kaynağından, sünnet ırmağından içenler dünya ve ahiret saadetine kavuşacaklardır. İnsanlar ve toplumun düzene girmesi, huzur ve mutluluğa kavuşması ancak vahiy ile ve vahyin en somut tefsiri olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle mümkündür. Vahiy yaşantımızda hayat bulması gereken bir canlılıkta olmalıdır. Çünkü vahiy hayatın hayatıdır. İnsanlığa veya topluma yapılabilecek en büyük zulüm vahiy toplumdan çıkarmak, insanları ve toplumları vahiysiz bırakmaktır. Vahiy insanı ve kainatı yaratan, yaşatan Allah'ın emir ve yasaklarıdır. Bu açıdan vahiy en mükemmel adalettir. İnsanların kendilerine göre oluşturdukları kural, hukuk veya yasalar ise vahiy kaynaklı olmadığı zaman en büyük zulüm ve cinayettir. Vahiy, rahmet elçisinin insanlığa sunduğu, Allah'ın insanlığı yaratmış olduğu asli fıtratı ortaya çıkarmaya aracı olan dindir.
İnsanlık ve tabiat için hiçbir sistem, hiçbir kişi veya kuruluş Allah'tan daha merhamet ve şefkat endeksli ve yasa ve kanun oluşturamaz. Çünkü merhamet ve şefkatin kaynağı Allah'tır. Elbette bu yetki herkesi ve her şeyi yaratanda olmalıdır. O sadece göklerin Rabbi değil, yerin de Rabbidir. Yani emirleri ve yasakları gökte ve yerde geçerli olandır. Allah'ın bize gönderdiği vahiy sadece ahiret hayatının kurtuluşuna yönelik değildir. Bilakis hem dünyayı hem de ahireti güzelleştirip imar etmek içindir. Gökten açılan bu rahmet sofrası kıyamete kadar taptaze kalacaktır. Vahyin en mükemmel uygulayıcısı ve mübelliği olan Peygamber Efendimizin kutlu hayatı hep önümüzü aydınlatan bir nur kalacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşamında ibadet. İbadet sözlükte boyun eğme, alçak gönüllülük, itaat, kulluk, tapma gibi anlamlara gelmektedir. Dini bir terim olarak ise insanın Allah'a saygı, sevgi ve itaatini göstermek, onun hoşnutluğunu kazanmak niyetiyle ortaya koyduğu belirli tutum, gerçekleştirdiği davranışlar ve aynı mahiyetteki düşünüş, duyuş ve sözleri de ifade etmektedir. Efendimizin ibadetlerini ister sözlük, ister dini terim anlamıyla değerlendirdiğimizde ya da ister kalbi, bedeni veya mali anlamıyla ele aldığımızda en makbul, en makul, en mükemmel, en samimi, en sade, en âli, en cami, en ulvi, en kavi, en mukaddes, en muazzez ibadetler şeklinde olduğu görünür. O sallallahu aleyhi ve sellem her şeyden önce kul vasfı ile bürünmüştü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulluğu yani ibadetleri asla zorunlu görevler olarak görmemişti. İbadeti Allah ile irtibatın, buluşmanın, konuşmanın, rızanın, tazimin, teslimin vesilesi kılmıştı. O ubudiyet ve ibadeti bir arada yapmaktaydı. Çünkü ubudiyet ve ibadet hayatının gayesi olmuştu. Razı olma ve razı etme onun biricik hedefiydi. Bu hedef Allah'ım bizden razı ol ve bizi senden razı olma derecesine yükselt şeklinde bir niyaz ve duaya dönüşmüştü. İnsanda fıtri bir duygu olan inanma ve üstün bir yaratıcıya inanıp bağlanma ihtiyacı sürekli var olmuştur. İnsanın olduğu yerde inanç da var ola gelmiştir. İbadet de bu inancın bir gereği olarak ortaya çıkmıştır. Yani ibadet Yüce Allah'ın insanın yaratılışına yerleştirdiği bir ihtiyaçtır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın yarattığı bu güzel fıtrat üzerineydi ve o fıtratın hiçbir kir bulaştırmamıştı. Dolayısıyla temiz kalan bu fıtrat ancak Allah'a ibadet etmeyle huzur ve rahata kavuşuyordu.
Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ayeti kerimesi de insan kalbinin nasıl huzur ve sükûna kavuşacağının yolunu göstermektedir. Peygamber Efendimizin yaptığı tüm ibadetlerde huzur bulması, Rabbinden gelen tüm emirlere hazır olmasından kaynaklanıyordu. O sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerini ertelemeden, üstten geçmeden, üşenmeden, yorulmadan yapardı. Huzuru da burada bulurdu. Allah'ın emirlerine hazır olma onun huzurunun kaynağıydı. Allah senin geçmiş ve gelecekteki günahlarını bağışladığı halde bu kadar zahmete niye katlanıyorsun diye sorulduğunda şükreden bir kul olmayayım mı diyerek ibadeti bir şükür vesilesi olarak yaptığını ortaya koymaktadır. Daraldığında, sıkıldığında, dünyalık meşgaleler ve sorunlar huzurunu kaçırdığında kalk ey Bilal bizi namazla rahatlat diyerek huzur, sükun ve rahatlığın adresi olarak namazı göstermiştir. İbadetlerdeki üşengeçliğin ise kalbin katılaşmasına, kirlenmesine, fıtrattan uzaklaşmasına sebep olacağını söylemiş ve bu konuda ümmetine ders vermiştir. Efendimizin ibadetlerinde vakar, ciddiyet, teslimiyet vardı. Namaz için tekbirle ellerini kaldırırken tüm dünyayı arkasına almakta, Allahu Ekber tekbiriyle en büyük olanın karşısında olduğunun bilinciyle tevazunun en görünür halini yaşamaktaydı. Namazdaki kıraat onun Rabbi ile konuşmasıydı. Bu konuşma sadece dil ile değil, kalpte, zihinle, düşünceyle, Allah'ın huzurunda oluşun bütün gereklerini yerine getiren bir edeple yapılan bir konuşmaydı. Rükûa giderken Sübhan olan Rabbim tüm noksanlıklardan münezzehtir diyerek azim ve azametin sahibinin önünde saygı ve hürmetle eğilirdi. Bu öyle bir eğilmeydi ki başka bir varlığın önünde dik tutan, eğilmeye asla müsaade etmeyen bir duruş veriyordu. Ardından gelen secde ile zirveye yükseliyordu. Başı secdedeyken ruhu arş-ı alada, Sidretül Münteha'da dolaşıyordu. Her namazı bir miraçtı onun, her namazı bir vuslattı. Benimle olmak isteyen de secdelerini çoğalsın diyerek secdenin önemine, ahirette kazandırdığı mertebelere, cennette kendisiyle komşuluğuna vesile olduğuna vurgu yapıyordu. Bu durum sadece namazı için değil, tüm ibadetlerinde aynıydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı ibadetleri asla yeterli görmemişti. Ancak ümmetinin fazla zorlanmaması için bir yerde durmasını bilmişti. Buna rağmen geçmiş ve gelecek günahları bağışlandığı halde namaz gibi en değer verdiği ibadetini sonra dahi estağfurullah demiş ve bizlere de istiğfar etmeyi tavsiye etmiştir.
İbadeti anlamlıydı, zamanlıydı, düzenliydi, ciddiydi, sürekliydi. Aynı zamanda artandı, kuşatandı, koruyandı. Hesapsız verene karşı hesaplı kulluk yapmadı. Bana göre benim gibi, benim kadar gibi bir yaklaşımda bulunmadı. Benden istenilen nedir, benden beklenen nedir, ona göre nasıl bir kulluk yapmalıyım hesabını yaptı hep. Asla ibadeti yük ve ağırlık olarak görmedi. Tam aksine ibadeti yükleri hafifleten, ağırlıkları alıp götüren olarak gördü. Bundan dolayı ibadet ona ağır gelmiyordu. İbadetle hafifledikçe hafifliyordu. Kendisine ibadet edileni sevdiği için severek ibadet ediyordu. Kendisine ibadet edileni tanıdığı için o bilinçle ibadet ediyordu. Efendimizin ibadeti külli bir ibadetti. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım ilahı kelamı ile ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Nebevi müjdesi arasında bir ibadet hayatı vardı. İbadette asıl olan ve Allah'ın rızasına muvaffak olan da zaten buydu. İbadet Rabbimiz ile sadece bir rabıta hali, yani sadece kul ile Allah arasında gerçekleşip sona eren bir amel değildi. Hayata yansımaları olmayan, hayatı düzene koymayan, hayatı Allah'ın rızasına uydurmayan bir ibadet eksiktir, noksandır. Çünkü Rabbimiz kendisine kulluk etmemizi istemiş, cinleri ve insanları kendisine kulluk için yaratmıştır. Kulluk ise hayatın tümünü kuşatan bir genişlikte, hayatın tamamını Allah'ın rızası doğrultusuna geçirmektedir. Efendimizin ibadeti bu kulluk bilincinin vücut bulmuş halidir. O namaz, oruç, zekat, cihat, ilim gibi farz ibadetlerin dahi ilahi bir ödev olduğunu ümmetine ısrarla hatırlatmış, kendi örnekliği üzerinden de bunu ortaya koymuştur. Kitaptan sana vahyedileni oku, namazı dosdoğru kıl, kuşkusuz namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Bu ayette de belirtildiği gibi namaz ve diğer ibadetlerin kötülüklerden uzaklaştıran bir fonksiyona sahip olması gerektiğini, buna vesile olmayan ibadetlerin nakıs olduğunu bildirmiştir. Şu hadis buna örnekti. Kim yalan söylemeyi ve yalanla iş görmeyi terk etmezse Allah'ın o kimsenin yemesini ve içmesini bırakmasına ihtiyacı yoktur. Peygamber Efendimiz gece gündüz namaz kılan, bütün günlerini oruçlu geçiren, sosyal hayattan kopuk, ruhbanlığı telkin eden bir ibadet anlayışına karşı çıkmıştır. Böyle yapmaya azmeden bazı sahabeleri uyarmış ve halbuki ben namaz da kılarım, uyurum da, oruç da tutarım, tutmadığım da olur, kadınlarla da evlenirim, her kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir diye buyurmak suretiyle sünnetinin itidal üzere olduğunu bildirmiştir.
Efendimizin her anı Allah ile rabıta halinde geçmiştir. Konuşması, susması, uyuması, kalkması, yemesi, içmesi gibi sıradan fiillerinde bile Allah'ın rızasını gözetmiş ve bunları ibadete çevirmiştir. Bu anlamda bakıldığından namaz kılsa da kılmasa da, oruç tutsa da tutmasa da onun her anı ibadet halidir. Bununla beraber o sürekli hayatın içinde olmuş, toplumdan uzak, sosyal hayattan tecrit hali içinde olmamıştır. Sosyal hayatını, aile hayatını, ticaret hayatını ve yaşamın tüm alanlarını Allah'ın razı olacağı bir kulluğa aracı kılmıştır. Onun bu hali günlük işlerini ibadete çevirmek isteyen ümmetin her bir ferdi için de geçerlidir. Üstad Bediüzzaman'ın sünnet-i seniyye ittibaı kendine adet eden adatını ibadete çevirir, bütün ömrünü semeredar ve sevaptar yapabilir sözüyle kastettiği tam bir kulluk bilinciyle sünnete uyduğumuz takdirde günlük işlerimizin ibadet haline geleceği hakikatidir. Bu hal ile hareket ettiğimizde içtiğimiz su, aldığımız nefes, yediğimiz yemek, çocuklara gösterdiğimiz sevgi gibi günlük hayatta rutin olarak yaptığımız tüm eylemlerimiz birer ibadet haline gelecek ve bu ibadetler vesilesiyle hem dünyamızı düzenlemiş hem de sevap kazanıp ahiretimizi imar etmiş olacağız. Peygamber Efendimizin sünnetini hayatına uygulayan bir insan hayatının her anı ibadete, sevaba dönüşür. Çünkü sünnet bizatihi ibadettir ve ilahi rızanın kendisidir. Dördüncü bölümü dinlediniz.